Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben kötüyüm. Çünkü yaklaşık 3 aydır Assassin's Creed'e ana bacı sövmüyorum. Bugün buraya toplanıp serideki bütün oyunları sövüp dağılıp gideceğiz. Ha bir de sadece ana serinin oyunlarını koydum. Yani Liberation falan yok. Ayrıca Rogue da yok çünkü keyfim böyle istedi. İyi seyirler. Assassin's Creed 1. Ubisoft 2003 yılında Sands of Time'ı bitirdikten sonra Patrice Désilets'a 7. jenerasyon konsolları için yeni bir Prince of Persia oyunu üzerinde çalışması için talimat veriyor. O zaman Microsoft ve Sony konsollarını duyurmadığından oyunun ilk yapım sürecinde PlayStation 2 için hedefleniyor. Eylül 2004'te yeni nesil konsollar için bilgiler geldikçe Désilets'in ekibi oyunu daha akrobatik ve açık dünya şeklinde yapmak istedi. Ayrıca ana karakteri bir prens yapmak istemiyordu. Bu yüzden Gizli Topluluklar ismindeki bir üniversite kitabında Order of the Assassins'e rastladı ve oyunun ana karakterini bir suikastçı grubunda lider olmaya amaçlayan ikinci en iyi suikastçı şeklinde tasarladı. Daha sonra oyun PC, PlayStation 3 ve Xbox 360 için 2007'de çıkışını yaptı. Ama oyun sadece %10'dan ibaret. Birkaç saat oynuyorsunuz, ondan sonra sadece aynı şeyleri yapıyorsunuz. Hikayeyi takip etmek için oynayayım diyorsanız da adamlar oyuna altyazı koymamış. Takip edemezsiniz. Altair'i zaten dümdüz bir karakter yapmışlar. Ne bir kişiliği var ne bir şeyi var. Hikayesi gram ilgi çekici değil. Evet, Apple of Eden'la bir altyapısı var ama o kadar kötü ve sıkıcı işleniyor ki niye oynadım lan bu oyunu dedirtiyor. Oynanışı klasik AC oynanışı, yani rezalet. Bu oyunun savaş mekaniklerini öven insanlar var ama gerçekten çok standart mekaniklere sahip. Üzerine konuşabilecek çok bir şey yok zaten bu oyunda. Zaten oyunun Metacritic puanları kalitesini gösteriyor. Bir dakika, ne? 81 mi? Kapa onu kapa, Epic Games'i aç. Ne? Oyun rahatlatıcı mı? Tamam, Steam'i aç. %87'si olumlu mu? Tamam, Doskayol'unu aç.
Ve bu oyunu tek bir kelimeyle anlatmam gerekse bu kelime bok olurdu. Bu hayatımda oynadığım en kötü oyunlardan.
Oo tamam, evet işte bu. Assassin's Creed gibi bir seri Ubisoft'un değil de başka bir stüdyonun elinde olsa şu anda en iyi oyun serilerinden biri olarak anılırdı. Çünkü bu seri potansiyel harcamak üzerine kurulmuş. Sonraki oyunlar hakkında konuşurken bahsedeceğim. Assassin's Creed 2. Ubisoft bir oyunun girişini nasıl yapması gerektiklerini AC Odyssey'e kadar öğrenemedi. Valhalla'nın girişi çok güzeldi mesela. Herkes övüyor fakat ben AC2'nin girişine baktığım zaman inanılmaz sıkıcı ve angarya görevler yaptıran bir oyun görüyorum. Bakın bu oyun şu an modern oynanışa çıksa oyunun girişi harika olurdu ama bu oyunun mekanikleri, özellikle tırmanma mekaniği o kadar kötü ki baştaki görevlerin hepsi rezalet geliyor. Zaten mekanikten bağımsız bizzat rezalet olan takip görevleri var. Zaten bu takip görevleri diğer AC'lerde de var ve oyunun akışını engellemekle beraber oyuncuyu gebertiyor. Takip ettiğiniz karakter zaten sizden 30 kat daha yavaş ilerliyor. O yüzden oynarken dayanamıyorsunuz. Çoğu kişinin en sevdiği AC oyunu bu olsa da bunun tamamen nostaljik hislerden ibaret olduğunu, ömründe 3-5 tane modern oyun oynamış insanın bu oyunu dönüp de keyif alarak oynamasının imkansız olduğunu düşünüyorum. Fakat eğer AC1 ile karşılaştırırsak bu oyun mükemmel oluyor. AC serisi bu oyunla beraber her konuda ileriye gitmiş ve güzel bir hikayenin temellerini oluşturmuş olsa da dediğim gibi bu potansiyeli asla kullanamamış bir seri. Hikayesi rezalet yavaş başlasa da bir intikam hikayesi anlattığı için bu sahnelerin az biraz gideri var. Sorun şu ki biz bu karakterlerle bağ kurmadık.
Umurumuzda değil bu karakterler. Bizde bir intikam isteği uyandıran bir şey değil bu. Sadece Ezio'da uyandırıyor. Oyunu oynarken hiçbir şey umurumda değildi ki zaten. Koşmaya çalışıyorum, kendi kendine bir yerlere tırmanıyor. Savaşmaya çalışıyorum, yumruklar hasar vermiyor. Kılıcım zaten yok. Leonardo da Vinci'ye gidip Hidden Blade açayım diyorum. Her yerde insan var. Ne yaparsam yapayım koşturuyorlar. Göreve giremiyorum. Evet, bu bir skill issue ama oyun bok gibi olduğu gerçeği değişmiyor. Bu aptal mekaniklerle debelenip en sonunda ana bacı söverek oyunu kapattım. Eskiden oyunda bayağı ilerlemiştim ama zar zor ilerlemiştim. En son hatırladığım şey malikane gibi bir yerde bir zırhı açmak için bir şeyler yapıyordum. At sürüş mekanikleri çok da kötü değildi ve bu kadar. Assassin's Creed top atışı oyunu. Ubisoft bu sefer farklı bir şey yapıp top atışına odaklanan bir oyun yapmış. Oyun biraz Assassin's Creed 2'nin aynısı olsa da serinin Tower Defense evrilmesi büyük cesaret. Ama oyun çok zor, sürekli ölüyorsunuz. Bitirmeye çalıştığınızda da çok kısa sürüyor. İkinci oyun gibi dönemi için güzel dursa da şu an için kötü geliyor. Assassin's Creed Revelations. Bu oyun için ne demeliyim hiçbir fikrim yok. Küçükken bu oyunu oynayıp AC serisine aşık olmuştum ve evde kendime cetvelden Hidden Blade yapmaya çalışıyordum. Oyun İstanbul'da geçiyor ve bu yüzden ben de buna çok coşuyordum. Fakat o zaman da bu oyunu bitirememiştim. Çünkü bu amına koduğumun oyunu o kadar ruhsuz ve sıkıcı ki Assassin's Creed 2'nin takip görevlerinden daha çok keyif alıyorsunuz. Oyunda hayvan gibi tarihi hatalar var. Türkiye'de geçen oyuna Türkçe eklememişler. Rezalet bir iş. Bu oyunu oynayıp bitirebilenlere ödül verilmesi lazım. Ama her AC oyununda olduğu gibi sinematik fragmanı çok güzel. Assassin's Creed 3. Öncelikle oyunun orijinalinin değil remastered versiyonu hakkında konuşacağım. Çünkü remastered'de oyunu daha da rezil hale getirdikleri için rahatça sövebileceğim. Ama önce oğlum bu oyunun grafikleri ne lan böyle? Remastered'de oyunu orijinalinden daha kötü görsellik nasıl yapabildiniz lan? Oyun zaten hayvan gibi bozuk çalışıyor. Hiçbirinin klibi yok maalesef çünkü AMD almamış. Ama durduk yere kameranın yerin altına girmesinden tut geri geri yürüyen NPC'lere, oyunun tutorial'ının bug'a girip yol çıkmamasından tut karakterlerin gözlerinin pörtlemesine falan bir ton bug gördüm lan. Ve bu sadece yarım saatlik oynayışımda gördüğüm şeyler. Teknik anlamda gerek görselde gerek bug konusunda sıçan bir oyun bu. Peki önceki oyunlardan neyi farklı yapıyor derseniz en gaz sinematiğe sahip AC oyunu bu. Evet. Bir de Haytham Kenway var tabi. Bu karakter AC serisinde gerçekten sevdiğim tek karakter. Çünkü hedef odaklı çalışıyor. Direkt sonuca varmaya çalışıyor. Mesela oyunun başında bir suikast yapacak. Hiç eveleyip gevelemeyip hemen tırmanıyor. Gidiyor, öldürüyor, geliyor. Bu kadar. Lago logo yok. Onun dışında bu oyun gemi gemi oldu diyebileceğimiz harbici gemileri seriye ekleyen ilk oyun. Ayrıca bu gemilerle savaşmamızı sağlayan ilk AC oyunu. Bu da 4 oyun sonrasında gelen ilk yenilik işte. Peki bu oyunda değişmeyen ne var? Takip görevleri. Yani aslında her şey ama neyse. Bu oyunda da takip görevleri tam hızla devam ediyor. Çok güzel bir şekilde insanları takip ederek vakit kaybedebiliyorsunuz. Baya baya iyi bir takip sistemi yani. Analoğu ileri ittiriyorsunuz ve karakter onun peşinden gidiyor. Muazzam. Başyapıt. Asıl ana karakterimiz Connor'a gelirsek, Connor şöyle biri. Oynanışa geçersek önceki oyunlarıyla neredeyse aynı oynanışa sahip. Sadece parry tuşunu değiştirip B tuşuna yani yuvarlağı almışlar. Tabi şöyle bir şey var. Adamlar etkileşim tuşunu da B yapmışlar. Geri çıkma tuşunu da B yapmışlar. Yani bir dükkana girdiğinizde hızlıca çıkmak isterseniz yanlışlıkla 3-4 kere aynı dükkana tekrar girebilirsiniz.
Benim gibi. Ve Assassin's Creed bu oynanış şemasını Origins'e kadar değiştirmedi. Teşekkürler Dark Souls. Assassin's Creed 4. Benim önceki oyunlarda en çok şikayet ettiğim şey neydi? Takip görevleri. Bu yüzden Ubisoft geri adım atmış ve takip görevi yerine koşturma görevi koymuş. Evet, oyunun ilk 20 dakikasında sadece birini koşturup kızıl saçlı kızı takip ediyorsunuz. Sonra ne oluyor? He? Ne oluyor? Ne olabilir? Tahmin et. He? Tahmin et, ne oluyor? Evet, adam takip ediyorsunuz. Koduğumun oyununda 58 dakika boyunca aralıksız adam takip ediyorsunuz. Bak şaka yapmıyorum. Son dönemde milyon tane insan türedi bu oyuna en iyi AC oyunu diyen. Gidin sorun bunlara oyunun ilk bir saatinde oyunu kapatmış mı kapatmamış mı? Adım gibi eminim yarısından fazlası bu oyunun %10'unu bile oynamamıştır. GTA 4 vakası işte. Çünkü oynayamıyorsunuz. Neymiş? Gemi kullandırtıyormuş. Ha, kullandırtıyor. Al, oyunun ilk saatinde 5 dakika bir yerden bir yere gidiyorsun. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ha, kullandırttı işte. Geri kalan kısımlar takip görevi olduğu için zaten görecek enerjiye sahip olamıyorsunuz oynarken. Ha şimdi aranızdan iki kişi çıkıp yazar ben oynadım diye de yani sizde Hazreti Eyüp sabrı varsa beni ilgilendirmiyor. Peki kombatı nasıl bu oyunun? Yani berbat. Ne bekliyordunuz ki? Bu serinin 6. oyunu. Hangi oyunda kombatın iyi olduğunu gördünüz ki? Kombat ne biliyorsunuz mu? Gözünüzü kapatıyorsunuz ve kılıç sesi duyduğunuz zaman parry'e basıp saldırma tuşuna basıyorsunuz. Kombat bu. Oo, silah var vay be. Siktir git lan. Kim kullanıyor silah? Kim kullanıyor oğlum? Ama ben kullanıyorum silahları, ateş ediyorum. Bakın bir oyunun iyi ya da kötü olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Eğer başlangıçta size tutorial'ı oyunu oynarken gösteriyorsa, karlı bölge varsa ve savaşlarınıza tatmin oluyorsanız o oyun büyük oranla iyidir. Ömrünüzde 100'den fazla oyun oynadıysanız herhangi bir oyunun ilk bir saatinde oyunun ne kadar iyi ya da kötü olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü genelde oyun size ilk bir saatinde oyun hakkında fikir verir. Ama bu koduğumun oyununun ilk bir saatinde sadece yürüyorsunuz anasını satayım. Hiçbir şey gösterdiği yok. Neyse bu eski AC'ler içerisinde ilk bir saatini atlatabilirseniz eğlenceli olabilen tek AC oyunu bu. O yüzden çok da gömmeyeceğim. Ha bu arada ana karakteri Ezio gibi yapmaya çalışmışlar ama mala benziyor. O yüzden sonraki oyuna geçelim. Assassin's Creed Unity. Bu oyun ilk çıktığı dönemi hatırlıyor musunuz? Vallahi o dönem oyun haberlerini umursamayan ben bile bu oyunun rezil çıkışını biliyorum. O neydi oğlum öyle? Oyun rezalet seviyedeydi. Bug'ları bir kenara bırakırsak bu oyun yine aynı Assassin's Creed. Ben bu oyunun fragmanını ilk gördüğümde aklım yerinden çıkacaktı. O atmosfer, o yapılar inanılmazdı, değil mi? Sonra oyun çıktı. Çıktıktan yaklaşık birkaç sene sonra internet kafede oynadım. Sonuç hüsran. Oyunu o zaman sevmiştim fakat keyif alamamıştım. Sadece sevmiştim. Şu an için konuşursak AC Unity aslında oynanabilir bir oyun. Çünkü diğer AC oyunlarına göre atmosferi daha iyi. İnsanlar bu oyunun parkur mekaniklerini övüyor ama yani abi yok ya. Parkur mekaniklerinin düzelmesi için biraz beklememiz lazım. Birkaç oyun sonra düzelecek. Onda da tam değil ha. Çünkü bu oyunda da koşma tuşuyla tırmanma tuşu aynı şey. Düz koşarken yanlışlıkla bir yerlere tırmanabiliyorsunuz ve bu rezalet ötesi bir şey. Vallahi daha konuşacak bir şeyim yok çünkü harbi aynı oyundan. Öncekilerde ne bahsettiysem bunda da aynı. Unity ilk çıktığı zaman yerden yere vurulsa da zamanla oyun düzeliyor ve övgüyle anılıyor. Çoğu kişi için en iyi parkura sahip oyun budur. Ama merak etmeyin. Ashina burada. Burada mutlak doğrular konuşuluyor. Bu oyun bok gibi. Assassin's Creed Syndicate. Bu oyun aslında keyifli bir oyun. AC serisinde ilk defa kadın karakter olarak oynayabildiğimiz Syndicate'da görevden göreve iki karakterden birini oynuyorsunuz. Bu yıl çıkacak olan AC Shadows da muhtemelen bu oyundakiyle aynı mekanikte çıkacak. Syndicate'a dönersek Assassin's Creed kapasitesi içerisinde atmosferi güzel, şehir güzel, karakterler güzel, oynanış M, grafikler M ve böyle işte. Bu oyun çıktığı zaman videolarını izleyip Ashina bir gün sen de böyle olacaksın diyordum kendime. O zamanlar hala AC serisine sempatim vardı çünkü. Dediğim gibi ortalama bir oyun olsa da bu aynı oyun. Yine bir Assassin's Creed. Ama oyunda kanca var. Bir de at arabası var. Oğlum Neo belki Overlay daha keyifliydi. Assassin's Creed Origins. Oha, Assassin's Creed değişiyor mu lan? Baştan aşağı hem de. Mekanikleri değişiyor mu? Nasıl olabilir ya? Ha, Witcher 3 demosu yapıyorlarmış. Bu oyun benim oynadığım en kötü yeni Assassin's Creed oyunu. Öncelikle atmosfer. Dünyanın herhangi bir yerinde şu atmosfere bakıp da oha çok iyiymiş ya diyecek herhangi bir insan var mı? Size bunu soruyorum. Çölde geçen bir oyunun atmosferinin iyi olacağını size kim düşündürdü? Çöl lan bu çöl. Kum var sadece, rezalet bir şey. Mısır'a giderken çok düşündünüz mü anasını satayım? Bir oyunda olabilecek en kötü atmosfer tipidir la çöl atmosferi. Bu oyunla beraber Assassin's Creed serisi değişiyor ve Witcher 3'ü kopyalayarak açık dünyada yan görev peşinde koştuğumuz bir oyun serisine evriliyor. Kontrol şemasını değiştirip R1 ile hafif, R2 ile ağır saldırı yaptırıyor. Teşekkürler Dark Souls. Assassin's Creed Origins ilkel bir açık dünya oyunu. Oyunda zaman atlamak bile bir skill ile yapılıyor. Skill ağacı saçma sapan yeteneklerle dolu. Adamı atından indirme yeteneği ne lan mesela? Bunun için niye yetenek açmam gerekiyor? Bu çekmece açmak için skill puanı harcamak gibi bir şey. Tutup çekeceksin lan, ne skill'i? Neyse, oyunun girişi aslında ilginç başlıyor. Çünkü boss savaşı var ve sonrasında ne yapıyoruz? Tahmin edin. Tahmin edin. Evet, deveyle yanınızdaki adamı takip ediyorsunuz. Evet. Bu arada evet, bu oyunun da sinematiğine coşmuştum. Hele şu piramite tırmanan kısımda delirmiştim. Ama asla oynayabilecek bir PC'ye sahip değildim o zaman. O sıra bir arkadaşım laptopundan oyun oynayıp bana fotoğraflarını atıyordu. Kötü günlerde. Neyse, Assassin's Creed Origins olmamış eksik bir oyun. Ruh yok. Çevre dizaynı yok. Silahlar ve zırhlar havalı değil. Ana karakter evrenin en itici varlığı. Atmosfer rezalet. Oyun Mısır'da geçiyor. Skill ağacı çeşitli değil. Oğlum siz ne yaptınız lan? Bu oyunun olumlu ne yönü var? Yan görevlerini mi öveceğim lan bu oyunun? Bana ne oğlum yan görevlerinden? Adı üstünde yan görev bunlar. Oyunu överim ben, yan içeriği değil. Assassin's Creed Origins seri değiştirmesine rağmen bence rezalet bir başlangıç yapıyor ve yeni sözde RPG Assassin's Creed ilk oyununda çuvallıyor. Assassin's Creed Odyssey. Bu oyunda kendi atınız sizden kaçıyor.
Ya nereye gidiyorsun geri zekalı? Sen benim atımsın ya. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Lan gel. Alo. Oğlum nereye gidiyorsun?
Assassin's Creed sonunda zekasını kullanarak düzgün bir yere gidiyor ve yer Yunanistan oluyor. Bakın bu oyunun grafikleri çok güzel olabilecek bir seviyede çünkü mimarisi güzel. Aslında değil ama oraya da geleceğiz. Çevreye baktığımız zaman göze hitap edecek bir şey göremiyorum ben. Yani şöyle söyleyeyim, oyunda güneş var fakat o güneş ışığının çevredeki herhangi bir şeye görsel etkisi yok. Çevredeki her şeyi sanki kağıda yapmışlar, sonra üstüne güneş PNG yapıştırmışlar gibi. Işıklandırması çok kötü. Renk paleti daha beyaz ağırlıklı olsa iyi olabilirmiş. Heykellerin tekstürleri rezalet.
Çünkü adamlar yerde kullandıkları tekstürleri heykellerde de kullanmışlar. Heykel sanki heykel değilmiş de durduğu yer şekil alıp heykele dönüşmüş gibi. Bunları atlarsak oyunun gameplay Origins'ten niye? Çok güzel skill'lerimiz var ve bunlarla combat'ı keyifli hale getirebiliyorsunuz. Skill'leri birbiriyle kombine edip havalı şeyler yapabiliyorsunuz. Yine aynı saldırı şemasını kullanıyoruz ve bu iyi bir şey. Her oyunun böyle olması lazım bence. Teşekkürler Dark Souls. Origins için Witcher 3 demiştim ya. Bunda Witcher 3'ün ta kendisi olmuşlar. Sunumdaki kamera açıları, görev tamamlanınca falan çıkan sesler, çevre tasarımı, yan görev dizaynı falan bayağı Witcher 3 gibi hissettiriyor. Ha bu arada Cassandra yükselmeyen erkek kendisine erkek demesin. Oyunda bir sürü zırh var ve bunlar görsel olarak da güzel, oynanışa etkisi olarak da güzeller. Nasıl oynamak istiyorsanız ona uygun donanım giyiyorsunuz. Gücünüzü değil matematiksel değerleri hesaba katarak savaşıyorsunuz yani. Ben Assassin's Creed'e sözde RPG dediğim için sinirlenecek kardeşlerim olabilir ama sakin olun ve beni dinleyin. Bir oyun niye RPG'dir? Çünkü oyunda kendini mekaniksel anlamda ifade edebiliyorsundur. Silahınla, zırhınla kendini istediğin şekle çevirip ben şu şekilde oynamak istiyorum deyip bunu yapabiliyorsan bu oyun gerçek RPG'dir. Benim için tabii ki. Ve Assassin's Creed'de bunu yapamıyorsunuz. Oyun sizi sadece 3 tane şeyde kısıtlıyor. Oyuna skill ağacı koyalım. Karakterimizin giydiği şeyler ona belirli oranlarda güç versin. Ne oldu? RPG'ye? He kanka, RPG oldu. Bu action RPG tarzı oyunlar arasında bir tek Elden Ring gerçekten güzel bir RPG olabildi ki o da kendi türü oluşmuş Souls-like'tan geliyor. Çünkü oyunda kendini mekaniksel anlamda ifade edebiliyorsun. Sen o oyunda kafasını çanak geçirmiş bir adamı da oynayabiliyorsun. Benim yaptığım gibi bir şeyi de. Tamamen senin nasıl oynamak istediğine bağlı değişiyor her şey. Odyssey'e dönersek daha önce onunla ilgili bir video yapmıştım aslında. Hatta şimdi izledim. Gayet güzel konuşmuşum ha. Gidin onu izleyin, kartlara koydum. Assassin's Creed Valhalla. <sighs> Yoruldum. Kaç oyundur aynı şey hakkında konuşuyorum. Aynı oyundan işte. Bu da önceki iki oyunla birebir aynı. Sadece atmosferi değişik, mekanikleri ve sunumu daha iyi. Bu kadar. Bir de Vikings'in işte. Ha bir de girişi daha iyi ve keyifli bu arada. Gerçekten girişini ben beğendim. Hatta bu oyunu ilk oynadığımda 5-6 saat boyunca iyi olduğunu düşündüm. Sonra bir bakmışım yine açık dünyada aynı şeyleri yapıyorum. Ana bacı sövdüm oyuna. Ama bu oyunun devasa bir artısı var. Hiç hafife alınabilecek bir artı değil bu. En iyi AC oyunu olmasını sağlayabilecek bir artı bu. Oyun karlı bölgelerde geçiyor. Oğlum işte bu lan. Kar lan. Dünyanın en iyi atmosferidir oğlum kar. Niye oyunlarda kar yok artık ya? Küresel ısınma mı vurdu oyunlara mı? Valhalla'da elinizi çift silah alabiliyorsunuz ki bu benim çok takdir ettiğim başka bir şey oldu. Helal olsun, şunu akıl edebildin sonunda. Dedim yani. Bir de şu vuruş hissini kuvvetli yapsanız, vurduğumuz adamdan düzgün bir ses efekti çıksa, herif düzgün bir tepki verse harika olacak. Bir de raid yapabiliyorsunuz. Agaları toplayıp gemiyle kamp basıyorsunuz. Ve bu kadar galiba, başka yenilik yok. Oyunun ilk 6-7 saati çok keyifli olan fakat sonra oğlum bu oyun 80 saat boyunca aynı şey mi yaptıracak dedirten bir oyun Valhalla. Eğer seriyi seviyorsanız en sevdiğiniz oyun olabilecek oyun ama benim gibi seriden nefret ediyorsanız ortalama bir oyun olmaktan ileriye gidemeyecek bir oyun. Neyse ki geçtiğimiz günlerde Star Wars Outlaws rezaleti yaşandı da Ubisoft'un hisseler %10 düştü. Umarım daha da düşer ve batıp giderler. Ubisoft kapanır ve Assassin's Creed'in haklarını düzgün bir şirket alır. Eğer öyle bir şey olursa belki Assassin's Creed en iyi oyun serilerinden birine evrilebilir. Ubisoft'tan kurtulursa tabii.
Ha bu arada katıl butonu açıldı agalar. Super chat de açık. Bu sıcakta daha hızlı video atabilmem için bana bir vantilatör hediye edebilirsiniz bunlar sayesinde. Ya da bir mikrofon. Ya da elektro gitar. Kim bilir, ya da bir ev. Yok artık anasını. Her neyse, eğer doğrulanmış Papara kartınız varsa 5 TL'lik üyelik alın. Papara cashback ile verdiğiniz 5 TL'yi geri alıp sonsuz katıl alabiliyorsunuz. Katıl özel videolar atacağım. Rastgele oyun oynadığım ya da sizin istediğiniz bir şey oynadığım falan. O yüzden bu efsanevi fırsatları kaçırmayın. Ayrıca rozetlerim çok iyi. Kendi ellerimle yaptım. Dursun'a ve Question'e katıl üyelikleri için teşekkür ederim. Ha bir de L zipkinlik, L zipkinlik, L zıpkınlık. Bilmiyorum, okumayı bilmiyorum. 5. seviye katıl aldığı için teşekkür ederim. Bu katıl üyeliği sonradan geldiği için bunu da sonra ekledim. Tekrardan teşekkür ederim. Ve bu kadar. Oyun tier list videosunda görüşürüz.